Belki nebatat ve mahlukat ve masnuat noktasından bakınca onların kalbi mecaz manada nedir? Onun içindeki ukde-i hayatiye. Usta diyor ya, meyelan nümu.
Evet.
Hayat düğümü. Hayat ukdesi. Değil mi? Yani beşer 6000 seneden beri o hayat düğümünü çözememiş yani. Enteresan bir sır işte. Şimdi buğday, değil mi? Buğdayı haşlıyorsun, toprağa atıyorsun, çıkmıyor. İçini deliyorsun, atıyorsun, güneş çıkmıyor.
Biliyorsun. Atıyorsun,
Demek ki onun içinde bir kalp manasında Cenab-ı Hakk'ın Fatır isminin şifresiyle açılan bir ukde var. Yani o bilgisayarlarda ne diyorsunuz? Çip mi diyorsunuz?
Evet.
Çip manasında Allah Allah. O çekirdeğin içerisinde bir ukde var. Hayat düğümü var. Değil mi?
Evet.
O bir hafıza. O aynı zamanda o hayat düğümü bir cephesiyle kalp manasında, bir cephesiyle hafıza. Plan ve programını o meyvenin, o çekirdeğin, o tohumun plan ve programını kendinde taşıdığı için kader projesi noktasından da bir kutucuk, bir plan,
Evet.
bir ilim tanzimi, bir proje. Şimdi bu cihette bakınca Allah Allah, bak Cenab-ı Hak hem ona bir ukde vermiş, hayat düğümü, hem hayat düğümünün arkasında onun intişarına medar işte kaderi ölçüler çerçevesinde o programlanmış.
Doğru.
Tabiri caizse her bir çekirdek bilgisayar diliyle bir yazılım programı. Allah Allah. Yazılım programı. Bunlar da böyle ya insan, ya bak insanda da şimdi insanda iki başlı, iki çekirdek. Biri kalp, biri hafıza. Bak, mahalli iman, süzen, denetleyen, bakan, itminana çıkan mahiyet kalp. Bir de bilginin dağarcığı, bilginin cebi, hafıza.
Hafıza. Aklın cebi.
Aklın cebi. Yani. Şimdi insanın cebi delik olsa ne koysan dökülür ve gider. İşte bak, hıfz hakikati.